Üsküdar rızkı dar konusu şöyle, %98'i küçük esnaf Üsküdar'ın. Çok prestij olabilecek caddeler var. Mesela Selman-ı Pak Caddesi 600 metre boyunda bir cadde, sağlı sollu esnafla dolu. Fakat gidiyorsunuz, bakıyorsunuz orada işte 40 yıldır saat tamiri yapan ustalarımız var. Bilinmiyorlar, görülmüyorlar. Halbuki şu anda deneyim dünyada çok önem kazanmış bir şey. Deneyim müzeleri var. İnsanlar sırf o işin nasıl yapıldığına bile işte onlarca dolar harcayıp gelip bakabiliyorlar. Biz biraz daha bu prestij caddelerini çoğaltıp bunları turizm rotalarıyla 200'ün üzerinde mimari eser var, görülmeye değer eserler bunlar. Bunlara güzel mimari rotalar çizerek orada para harcayabilecek vatandaşı, turisti Üsküdar'a çekmek.
Lütfen.
Sultanahmet'te günlük 956 dolar civarında turist para bırakırken Üsküdar'da 4 dolar para bırakıyor.